Halkbank Sektör Analizi sunar.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
dokuz Eylül Çarşamba Sektör Analiz Programı ile birlikteyiz efendim. Stüdyo konuğumuz öğretim görevlisi Remzi Durmuş. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Bugün size soracağımız sorular var. Önce kolay destekten bahsedeceğiz. Kolay destek platformundan bahsedeceğiz. Ticaret Bakanlığı'nın Kolay Destek Platformu açıldı. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi alalım öncelikle sizin.
Ee, şimdi e, girişimcilerimizin en çok e, yakındığı noktalardan bir tanesi aslında e, bu evrak boyutuydu. E, ve biraz karmaşık gelebiliyordu.
Süreç ve evraktı herhalde en çok insanları uğraştıran.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Çünkü şöyle bir şey düşünün. Bir girişimci düşünün ki e, hem e, personelle idare etmesi lazım, hem e, tedarikçileri idare etmesi, yani yönetmesi lazım, hem iç işleyişi yönetmesi lazım, hem işin mali finansal boyutunu e, idare etmesi lazım. Bir de bunlarla uğraşması lazım.
Hı hı.
Onun için e, çok şey gelebiliyordu, karmaşık gelebiliyordu. Onun için e, çok bu desteklerden e, faydalanamıyordu ya da uğraşmak istemiyordu.
Hı hı.
E, yani o enerjisini oraya aktarmak istemiyordu. O e, girişimcilerimiz için özellikle hep e, bir
Daha zor ve sürüncemedeki bir süreçti herhalde onlar için dönem.
kesinlikle zorlu bir süreçti ve o nedenledir ki girişimcilerimiz de bununla çok uğraşmak istemiyordu. Hani bu süreç, bu e, yoğun bir süreç. Çünkü e, aslında e, özellikle büyük e, işletmeler için bu teşvik meselesi sadece bir departman vardır. Mesela çok büyük işletmelerde sadece bu teşviklerden e, faydalanabilmesi için e, işletmenin e, bir departmanı vardır ve e, o departmandaki şeyler, personeller o teşvikleri, yıl içindeki o teşvikleri takip ederler, başvurularını yaparlar. Oradaki e, evrak e, sürecini yönetirler. Ama daha küçük ölçekli işletmelerde bu kadar bir enerji ayıracak ne zamanları olabiliyor, ne maddi manevi şeyleri olabiliyor, güçleri olabiliyor, olamıyor.
Güçleri de olmuyor biliyorum.
O nedenledir ki Ticaret Bakanlığımız da bunları görüp analiz ettiği için girişimcilerimiz basit bir şekilde bu desteklerden nasıl faydalanabilir, neler yapabilir, bunu daha iyi görebilmesi için bu platformu açtı.
Platform açıldı.
Kolay Destek nokta gov nokta tr'yi açtı ve bu bağlamda girişimcilerimiz bu platforma girdiği zaman bu siteye hangi desteği başvurmak istiyor? İlk önce şunu soruyor. Diyor ki e, işte ne evet ne ne yapıyorsunuz ve e, ne tür bir evet ne tür bir destekten faydalanmak istiyorsunuz?
Siz ne iş yapıyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz?
Örneğin mal mı üretiyorsunuz? Efendime söyleyeyim hizmet mi üretiyorsunuz? İlk önce bunu soruyor ve daha sonra diyor ki size e, ne yapma ne, ne istiyorsun? Yani ne tür bir destek istiyorsun? Örneğin markalaşmaya yönelik mi bir destek istiyorsun? E, evet ihracat.
İhracat mı yapmak istiyorsun? Yurt dışına mı açılmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun?
Evet, bunu soruyor. E, diyelim diyorsunuz ki örnek vermek gerekirse ben e, URGE desteğinden faydalanmak istiyorum. İşte URGE dediğimizde açılım Uluslararası Rekabetçiliği Geliştirme Desteği.
Geliştirme desteği.
E, o direkt size diyor ki bak diyor e, kimle görüşebilirsin? Orada link koymuş. Efendime söyleyeyim ne tür evraklar gerekiyor? Orada link koymuş. Basit basit. E, ne tür evraklar gerekiyor? Süreç nasıl işliyor?
Aslında e, anlattığınız gibi hani ben de baktım, biraz inceledim tabii ki ama çok kolay ve pratik bir adımlarla ilerliyor bu platformda.
Kesinlikle yani orada onu da anlatıyor zaten. Adım adım birinci adımda ne yapacaksınız? İkinci adımda ne yapacaksınız? Üçüncü, dördüncü, beşinci adımda ne yapacaksınız diye orada pratik bir şekilde size anlatıyor. Ee, burada tabii e, girişimcilerimiz özellikle buradaki amaç nedir? Girişimcilerimizin kolay ve basit şekilde kamunun verdiği desteklerden faydalanıp evet e, kendini geliştirmesi, işini büyütmesi, dünyaya açılması, markalaşabilmesi, aynen öyle vizyonunu değiştirebilmesi.
Faydalanabilmesi. Vizyonunu değiştirmesi.
O nedenle baktığımız zaman e, bu platform önemli. Yani burada şunu da görüyoruz aslında. Hani bazen e, kolay destek diyoruz, işte bazen işte kolay ihracat diyoruz. O da ayrı bir e, şey e, destek platformu. E, burada aslında baktığımız zaman kamu da değişiyor. Yani özel sektöre e, daha iyi ben nasıl hizmet edebilirim dediği zaman aslında kamuda olabildiğince e, girişimcilerimizi, e, iş insanlarımızı olabildiğince evraklardan, olabildiğince bürokrasiden e, arındırmaya çalışıyor. Ve e, olabildiğince daha az e, şeylerle e, birkaç adımla ya da daha az adımla sizin e, o teşviklere, o desteklere e, erişiminizi sağlıyor.